Oyun amaçlı bir video çekiyorum. Ben sabahtan beri uğraşıyorum. 1,5-2 saattir uğraşıyorum. Ama olmuyor. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Yorumlara bekliyorum. Hangi oyunları oynamamı istiyorsunuz? Brawl Stars dışında. Brawl Stars ben çok sevmiyorum nedense. Ve hesabım kayboldu. Brawl Stars'taki. PUBG'de ekip arıyorum. Adım Yusuf ve arkadaşlık isteklerinizi bekliyorum. Clash of Clans'te benim şeyime bakmak istiyorsanız, benim profilime bakmak istiyorsanız Fetih 1453 klanındayım. Fetih 1453. Göstereyim hemen. Fetih 1453. Bay Kral baştaki. Şöyle göstereyim. Ben sondan üçüncüyüm. Benim profilim normal 1900'lere dayanmıştım. Ama ganimet kasamadığım için geri düştüm. Bu video çok az sürecek çünkü kaydetmiyor. Savaş yapmanızı önereceğim. 13 tane yavru ejder, 14 tane balon, 2 tane yıldırım, bir tane de şey kullanmanızı istiyorum 9. belediyede. Dondurma. Diğerinde ise bir dakika, yanlış yere basmışım. 3 şey. Şöyle. Diğer birliğim ise 1 golem, 4 pekka, 11 büyücü, 5 duvar kırıcı, 3 dev, 1 barbar veya okçu. Bununla da 3 öfke, 3 de dondurma kullanmanızı istiyorum. Video bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Diğer köyümü de gösterip videoyu kapatacağım. Görüşmek dileğiyle. Görüşürüz. Fi kulli lemhati.